Peki oyunculuk teklifi gelse?
Ee, ya bilmiyorum, öyle hayalim yok şu an. Şu an öyle bir hayalim.
Ama ge- bence geliyordur.
Bir tane gelmişti işte, onu anlatmıştım. Size size mi anlatmıştım sanırım şeyde, e, bir ödül töreninde anlatmıştım.
Yok. Hı hı.
E, gelmişti, olmamıştı. Yani proje olmamıştı. Ama ya çok öyle bir hayalim yok açıkçası. Ya şarkıcılık güzel.
Ama bu karizmayla da oyunculuk da olur yani.
Sağ ol.
Peki efendim siz neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
Şimdi yeni şarkılar hazırladım. Üç şarkım daha var şu an hazır olan.
Maşallah.
Ee, Balkonun dışında üç single'ımız daha çıkacak. Ee, herhalde bir buçuk ay arayla hepsini çıkarmayı düşünüyoruz. Şubat, Mart'ta artık dört şarkı da çıkmış olacak diye düşünüyorum.
Zaten hayranlarınız devamlı baskı yapıyordu çıksın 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 diye.
Tabii tabii tabii.
Beklenen an geldi.
Evet, evet, evet. Evet, bu şarkı için zaten çok büyük baskı vardı. Ee, bugün de kavuşuyorlar şarkıya.
Hı hı. Aşk hayatını zaten her zaman soruyorduk. Yine aynen tekrar klasik cevap.
Hep soruyorsunuz. Aynen.
Belki bir gün olur diye biz de şey umut ediyoruz yani.
Maalesef. Evet, inşallah, inşallah. Teşekkür ederim.
Hı hı. Peki e, özel hayatınızda neler yapıyorsunuz? Sadece iş, ev, bu kadar mı?
Ya iş, iş, ev işte. Konserler zaten çok vaktimi alıyor. Yani çok e, genel fazla konser yapan biriyim.
Evet.
O yüzden çok da eğleniyorum konserlerde. Ee, çok o yüzden e, başka bir şey pek vakit kalmıyor. Bir ara maçlara gidiyordum işte. Ee, böyle e, büyük saha maç yapıyorduk.
Hı.
Onlar da bitti şu an. Çok fazla gidemiyorum onlara da. Spor yapıyorum işte. Sporum var. Ee, onun dışında işte arkadaşlarla aktiviteler.
Biz ritüelinizde böyle mi giyinirsiniz? Tarzınız bu mu? Sahnedeki gibi.
Yani evet, yani genel olarak böyle artık tarzım. Şu şekil.
Hı.
Böyle giyiniyorum. Ee, klipte de aslında buna çok benzer bir kombinim var. Yani böyle bir dış çekimde böyle bir kombinim var. Onu e, yaptım. Bu tişörtüm de klipteki tişört.
Evet.
Klipte giymiştim bunu.
O da markaya geçiyor.
Aynen, Not Famous. Bunu da şu yüzden giydim. Siz sormadan ben söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, bugün dedim arkadaşlara biraz dedim böyle lansmanlarda ben şimdi şarkım çıkıyor falan, biraz insanın böyle şey özel günü gibi oluyor. Bir köşede kalıyor. Çok eğlenemiyor. Dedim ki arkadaşlara bugün eğleneceğim. Klipteki Not Famous tişörtünü giyeceğim. Bugün hani diyorsunuz ya gece hayatınız pek yok diye.
Evet.
Şimdi bu benim gece hayatım olacak işte bu gece.
Hı hı. Kıyafetlerinizi çok önemser misiniz?
Ee, kıyafetlerimi e, iki sene önce kadar çok önemsemezdim. <laughs> İki yıldır Başak Dizer'le beraber çalışıyoruz. Artık çok önemsiyorum çünkü onlar çok emek veriyorlar. Ee, ve tabii bir vizyon da kazandırdılar bize sağ olsunlar. Ee, şimdi önemsiyorum evet.
Peki Başak Hanım'ın her dediğini yapıyor musunuz? Yani şey...
Beraber tartışıyoruz. Yani bir şey oluyor, bir parça oluyor mesela. İşte onu giyer misin, giymez misin? Giyersen nasıl giyersin? Ee, böyle yön göstermeler oluyor.
Peki onun haricinde bir bir şeyler sunuyor mu? Bir akıl veriyor mu Başak Hanım?
Tabii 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 çok çok.
Biliyorsunuz Kıvanç.
Tabii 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 evet çok çok akıl verir. Ee, çok da şeydir, stilimizde belirleyicidir yani.
Peki e, Başak Hanım'ın ailesiyle bir araya geliyor musun?
Ha, hiç bir araya gelmedik henüz.
Kıvanç Bey'le falan.
Yok, hiç henüz bir araya gelmedik.
Yani böyle hani Başak Hanım bir Kıvanç Bey'le de yan yana gelsek falan yok mu?
Ya henüz olmadı. Zaten e, ya çok fazla böyle konserlerde falan da e, çok ailece gelemediler yani. Hani öyle bir şey olmadı henüz. Olur belki ileride.
O zaman bir Kıvanç Bey'le Başak Hanım konsere bekliyoruz.
Hadi inşallah.
Peki teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Efendim bir şurada görüntü alabilir miyim?
Nerede?
Yazar mısın?
Şöyle.